Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurur ki, üç şeyi düşünmeyin başaramazsınız. Hadis. Bir, Cenab-ı Hakk'ın zatını düşünmeyin, başaramazsınız. Aklınıza ne gelirse o değildir. İki, ruh meselesini düşünmeyin, başaramazsınız çünkü ayet vardır. İnsanlar ondan çok az şey bilecektir. Ve üç, kader mevzunu iman edin ama mekanizmasını öğrenmeye çalışmayın, başaramazsınız. Kader basit bir şey değildir, sezilir, zevk edilir, müşahede edilir ama lafa, kelama iki kere ikinin dört etmesi kadar basit bir şekilde izah edilemez. Hangi yüzyılda dünyaya geleceğinizi siz mi ayarladınız? Erkek mi kız mı olarak annenizden doğacağınızı siz mi ayarladınız? Boyunuzun kaç santim olacağını siz mi ayarladınız? Bu dünyada ne kadar kalacağını siz mi ayarlıyorsunuz? Hayır. Bunlar bir yerlerden ayarlanıyor.